Değerli izleyicilerimiz, Doğanşehir ilçesinde bugünlerde yoğun bir hareketlilik var. Elma, kuru fasulye, tütün, pancar hasadının aynı günlere denk gelmesi ilçede ticari ve tarımsal hareketlenmeyi getirdi. Malatya Vuslat ekibi Doğanşehir Belediye Başkanı Durali Zelyurt'la görüştü. Belediye Başkanı ile yaptığımız röportajı şimdi ekrana getiriyoruz ama ilçeyi tamamen ele alacağımız programın yapım aşaması da devam ediyor.
Malatya'nın en büyük ilçelerinden olan Doğanşehir'de yaşanan hareketliliği Belediye Başkanı Durali Zelyurt'a sorduk. Belediye Başkanı ilçenin önemini özetledi.
Doğanşehir'deyiz. Güzel memleketteyiz. Havasıyla, suyuyla, bereketli topraklarıyla birbirine kenetlenmiş olan her rengin, her dokunun bir kilimin desenleri gibi birbirine geçiştiği ve bir bütünlüğü oluşturduğu güzel şehirdeyiz. Can şehirdeyiz, canan şehirdeyiz. Tüm bunları söyledikten sonra tabii ki Doğanşehir'in güzelliklerine güzellik katmak için caddesinde, sokağında, çeşmesinde, pınarında, çınarında, çocuk parkında emeği olan ve bu noktada iyi bir çalışma yapan Sayın Belediye Başkanımız Durali Zelyurt Başkanımın makamına geldik.
Aynı zamanda Vuslat TV ailesi olarak İstanbul günlerinde de bizlerin yanındaydınız. Ciddi bir program yaptınız, ciddi bir şekilde canlı yayın yaptınız, bizleri tanıttınız. Bunun için de sizlere çok teşekkür ederim. Şimdi biz Doğanşehir ilçesi dediniz. Doğanşehir malumunuz olduğu üzere Malatya'ya 55 kilometre mesafede, karayoluna yakın 5 kilometre içeride bir ilçeyiz. Ulaşım problemi olmayan, aynı zamanda burası birçok tesise hizmet veren, sosyal tesis olarak hizmet bulunan, mesela huzuru yüksek, oraya geleceğim. Bizim özellikle Sürgü'de tesislerimiz var. Bu arada Polat'ta tesislerimiz var. Polat'taki tesis belediyemize ait. Birçok insanın, Malatyalıların, çevre illerin dikkat çektiği bir yer buralar.
Belediyenin yaptığı hizmetleri de anlatan Doğanşehir Belediye Başkanı bu yıl yapılan önemli yatırımları dile getirdi.
Şu anda 2022 yılı itibariyle ciddi bir çalışma sezonu başlattık. Daha önceki yıllarda olduğu gibi bu yıl özellikle mahallelerimizde kilitli taş çalışmalarına önem verdik. Çünkü biz şunu gördük. Birçok mahallemiz, özellikle de mahallelerimizin mezraları var. Kurcova'nın bazı mezraları hiç bugüne kadar doğru dürüst hizmet gitmemiş. Buralara kilitli taş çalışmaları yaparak vatandaşımızın mutluluğuna şahit olduk. Yol kenarına, karayolu kenarına şey yapacağız. Bir lokanta sadece kuru fasulye üretecek. Bunu sadece bayanlar işletecek.
Onlar kadın eli değecek zaten. İkincisi de biz aynı zamanda bu Fırat Kalkınma Ajansı aracılığıyla çiftçilerimize kuru tohum dağıtacağız. Bu tohumu dağıtırken de ana ürün olan dermasyon fasulyenin tohumunu, ata tohumunu dağıtacağız. Ben ayrıyeten 8 tane mahallemize halı saha olarak semt saha projelerini yaptım, verdim. Bugünlerde inşallah o da çıkacağını bekliyorum. Gelecek hafta inşallah gidip bakanımızdan bunun müjdesini de alacağımı düşünüyorum. Bu arada Sürgü'de bir futbol sahamız ihale oldu. Büyükşehir Spor Bakanımızla ve Spor Bakan Yardımcımız İhsan Selim Baydaş'la görüşerek onlar ihaleye çıktı. Büyükşehir tarafından ihale edilerek şu anda onun da çalışması başladı. Bu arada Erkenen futbol sahası tamamlandı. Bitti. Bunun yanı sıra biz mesela gençlik merkezimizin yanı sıra onun ilerisinde hastanenin orada millet bahçesi yapıyoruz. Şu anda millet bahçemiz tüm hızıyla devam ediyor ve en yeşil, en geniş alanda en ucuz millet bahçesini Doğanşehir yapıyor.
Doğanşehir Belediye Başkanı Durali Zelyurt, önümüzdeki baharla birlikte hızlı bir çalışmaya gireceklerini ve projelerinin ilçeyi ihya edeceğini söyledi.
2023 yılında aynı şekilde kilitli taş çalışmaları tüm hızıyla devam edecek. Bunun yanı sıra semt sahalarımızı hayata geçirmek için mücadele vereceğiz. Park çalışmalarımızı büyük mahallelerimize devam ederek bunları bir şekilde hayata geçirmek üzere planlıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle biz çok uyum içinde çalışıyoruz. Bu sene Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çok ciddi manada biz birinci kat, ikinci kat yama çalışmalarını, serme sıkıştırma çalışmalarını birlikte yaptık. Bıçakçı mahallemizin taziye evi geçen sene ihale etmiştik. Bu sene tekrar ihalesini yaptık. Şu anda ihalesini yaptığımız bu Bıçakçı taziye evi son aşamasına gelmek üzere. Üst tablası atılmış durumda. İnşallah bir ay içerisinde Bıçakçı taziye evimizde yatıp Bıçakçı sakinlerimize teslim edeceğiz. Tüm taziye evlerine, cem evlerine, biz camilere belediye olarak ciddi manada destek veriyoruz. Mesela bir yere taziye evi yapılırken, mesela Çavuşlu'nunkini başlattık taziye evini, onun temelini biz yaptık. Şu anda Doğanşehir'in girişinden çıkışına kadar 9 kilometre bir asfaltımız var karayoluna ait. Giriş kısmını tamamladık geçen sene. Bu sene de çıkış kısmını tamamlıyoruz. Şu anda karayolu eksen inşaat müteahhitliği aracıyla bu karayolumuza hızlı bir şekilde çalışma devam ediyor. Bu arada biz burada kaldırım çalışmalarına ve bunlara imalat çalışmaları, duvarla yapımları, menfez yapımları ile ilgili ciddi bir çalışma yapılmıştır.